Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Haliloğlu. iki bin dokuz yılı lisans mezunuyum. Mezuniyetimin hemen ardından bölümümüzde araştırma görevlisi olarak çalışmaya başlamıştım. Aynı zamanda yüksek lisans ve doktora eğitimlerimi de burada tamamladım. iki bin on sekiz yılında ise haberleşme endüstrisinin en önemli global aktörlerinden biri olan Ericsson Araştırma Bünyesi'ne araştırmacı olarak dahil oldum. Burada yeni nesil altı G haberleşme teknolojileri ile ilgili çalışmalar yapmaktayım. Şu anda uluslararası düzeyde üniversite sanayi işbirlikleri ile birlikte geleceği şekillendirebilecek ve yeni değerler yaratabilecek araştırma imkanlarına sahibim. Buraya ulaşmamı sağlayan, dünya genelindeki araştırmacılar ve mühendislerle rekabet etmemi mümkün kılan en önemli etken ise bölümümüzün ve akademik kadromuzun araştırma odaklı vizyonu, güncel teknolojilere uygun eğitim stratejileri ve tabii ki de bana kattığı değerlerdir. Bu sebeple de iyi ki Hacettepe Elektrik ve Elektronik Mühendisliği mezunuyum diyorum. Kendinize iyi bakın.